Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hayvanımız, koyunumuz bugün merada doğum yaptı. Ee, merada doğum yapan hayvanlara arkadaşlar dikkat etmeniz lazım. Hayvanların ee, doğum yaparken kuzularının başında kalıyorlar ve sürünün peşinde gelmiyorlar. Bunun için dikkatli olmalısınız. Yani hayvanınız doğum yaptığında merada kalmamasına özen göstermelisiniz. Özellikle bu mevsimde e, soğuk havalarda kuzuya çok iyi bakmanız lazım. Kuzunun soğuktan etkilenmemesi lazım. Hipotermiye girmemesi lazım. Mümkünse kuzunun kendini sıcak tutabilmesi için e, en hızlı şekilde kuzuya e, süt vermeniz lazım. Yani annesini emzirmeniz lazım. E, bu şekilde koyunumuz merada doğurdu. E, biz de yaklaşık bir saat sonra eve gideceğiz. Kuzumuzu da alacağız. Tabii kuzumuzu eve götürmeden önce biraz emzireceğiz. Ee, kuzunun kendi vücut ısısını koruması için tok olması lazım. Ee, bunlara dikkat ederek bir saat sonra kuzularımızı, kuzumuzu alıp eve götüreceğiz. Koyunumuz merada e, doğum yaptı. Bu şekilde. Siz de eğer hayvanlarınız merada doğum yaparsa e, dikkatli olmalısınız. Dikkat etmelisiniz. Hayvanın başına bir şey gelmemesi lazım.